Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok güzel bir battaniye modeli anlatımı yapacağım. Gerçekten çok şık bir model oldu. Kız bebekleri, erkek bebekleri renklerini ayarlayarak yapabilirsiniz. İsterseniz büyükler için de çok güzel bir battaniye modeli olur. Koltuk şalı, TV battaniyesi, her türlü örgüde kullanabileceğiniz bir model. Modeli yapacağınız zaman istediğiniz uzunlukta, yani bebek battaniyesi için 1 metre uzunlukta zincir çekip o şekilde modele başlayabilirsiniz. Şimdi ben sizlerle şöyle yine krem ve mavi renkleriyle deneyeceğiz bu şekilde. Bebe yünü kullandım ben bu modelde. Siz de dilediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Evet, şimdi modelimize başlayalım. Ben size göstermek için kısa bir zincir çektim hanımlar. Şöyle göstereyim. Toplamda 21 tane zincir çektim ve 20 zincir üzerinden modelin anlatımını yapacağım. Hemen ilk zincirimin içine batarak şöyle bir sık iğne yapıyorum. Bu arada tığım da 3 milim. Bütün zincirlerimizin içine birer tane sık iğne yaparak ilk sıramıza başlıyoruz. Yalnız sık iğnelerimizi yaparken çok sıkı yapmamaya dikkat edelim. Çok da gevşek yapmamaya dikkat edelim. Normal bir şekilde mesela böyle ilmeğimizi çıkardık. Şöyle uzatıp gevşetmeyelim ya da çok sıkmayalım. Çıkardığımız gibi hemen kapatabiliriz. Evet, ilk sıramız bu şekilde sık iğne ile. Zaten sık iğne ile yapılan bir model. Başka bir teknik kullanılmıyor. Şöyle sıra sonuna kadar. Eğer kalın bir ip kullanacaksanız tığ numaranızı da ipin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şöyle son sık iğnemi yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Hemen bakın ilk sık iğneme tekrar batarak devam ediyorum. İlk sık iğneye batmayıp da yanındakine batarsak sayımız azalmış olur. Bakın buraya batacağız. Yanına değil, hemen çekmiş olduğumuz zincirin dibindeki ilk sık iğneye batarak yine bütün sık iğnelerimin içine birer kez sık iğne yaparak devam ediyoruz.
İki renkten fazla renk de kullanabilirsiniz. Mesela krem, mavi, sarı. Şöyle göstereyim. Mesela bu sırayı ben yavru ağzı yaptım. Üzerine uygun bir renk mor yapılabilir. Onun üzerine sarı. Yani iki renkten fazla renklerle de yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Renkli olunca da güzel olacağına eminim. Evet, şimdi ikinci sıramızı da bu şekilde her sık iğnemin içine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Yeni başlayanlar için biraz yavaş anlatmaya çalışıyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Son sık iğnemin içine battım. İki sıra krem rengi sık iğne yapmış oldum. Şimdi mavi rengime geçiyorum. Şöyle bakın, mavi rengimi tığımdaki krem rengi ilmeğimin içinden geçirdim. Şöyle krem ipimi biraz sıkılaştırıyorum. Bir tane zincir çektim ve döndüm. Hemen yine ilk sık iğnemin içine batıyorum, kapatıyorum. Bu arada bu ipi de arada yürütebiliriz görünmemesi için. Şimdi iki sıra mavi ipimizle yine her sık iğnemizin içine birer kez batarak sık iğne yapıyoruz. Hem basit hem de gerçekten gösterişli bir model. Örgüye yeni başlayanlar gayet rahat bir şekilde bu modeli yapabilirler. Evet, ben şimdi hızlanıyorum. Her sık iğnenin içine birer kez sık iğne yaparak devam ediyorum. Sayıları kesinlikle eksiltip arttırmıyoruz. Kaç sık iğne ile kaç zincirle başlamışsak modelimiz bitene kadar o sayıyı koruyoruz. Şimdi bir zincir çektim ve çevirdim tekrar. Yine ilk sık iğnemin içine bu şekilde batarak devam ediyorum. Yani buraya kadar iki sıra krem rengimizle sık iğne yaptık. İki sırada mavi rengimizde sık iğne yaptık. Bundan sonraki sıralarda artık krem rengimizle bir sık iğne yaparak devam edeceğiz. Onu da anlatacağım sizlere. Evet, şimdi toplamda 4 sıra sık iğne elde etmiş olduk. Bakın son sık iğnemizi de atlamıyoruz. Bu şekilde kapattık. Şimdi renk değiştiriyoruz. Şöyle krem rengimi aldım ben. Tığımdaki mavi ilmeğimin içinden geçirdim ve ilmeğimi bu şekilde sıktım. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Hemen ilk sık iğneme yine bir tane sık iğne yaptım. Şimdi modelimize başlayacağız.
Bakın şu alt sırada ilk sık iğne sıramız var. Şimdi ilk sık iğnemize bir sık iğne yaptık. Buradaki ilk sık iğnemizi atlayıp ikinci sık iğnemize batıyoruz. İlmeğimizi çekip uzatıp daha sonra kapatıyoruz. Yanındakine bir sık iğne. Şimdi bu uzattığımız ilmeğin altı boş kaldı hanımlar. Oraya başka bir işlem yapmayacağız. Bakın tekrar gösteriyorum. Başlarken bir sık iğne ile başladık. İlk sıramızın sık iğnesinden bakın ilk sık iğneyi atlayıp ikinci sık iğnemize bu şekilde batıyoruz. İlmeğimizi içinden geçirip kapatıyoruz. Hemen yanına bir sık iğne. Yine bakın uzattığımız ilmeğimiz burada. Onun yanındaki sık iğneyi atlayıp ikincisine batıyoruz. İlmeğimizi çıkardık ve kapatıyoruz. İlmeğimizin düzgün durmasına dikkat edelim. Bakın yine bir atlayıp ikinciye batıyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkardım. Şöyle parmağımla düzgün tutuyorum ve kapatıyorum. Yanına bir sık iğne. Tekrar ikinci sık iğneme batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve kapattım. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. İlmeklerimizi çok fazla sıkmayalım, gevşek de bırakmayalım. Yine bakın burası uzattığım ilmek, yanındakini atlayıp yanındakine batıyorum. Bu şekilde ilmeğimi uzattım ve kapattım. Bir sık iğne yaptım. İlmeğimi çıkardım, uzattım ve kapattım. Yanındakine bir sık iğne. Tekrar ilmeğimi kapatıyorum ve son sık iğneme bir sık iğne yaparak bitiriyorum. Modelimiz çift sayılar üzerine kuruluyor. Şimdi bir zincir çektim ve çevirdim. <clears throat> İlk sık iğneme tekrar bir sık iğne yaptım. Bakın uzattığım ilmeğin hemen içine tekrar bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne yaparak geliyoruz. İlmek atlamamaya dikkat edelim.
Evet, modelimizi kurduktan sonra böyle bu şekilde ters tarafından krem rengimizde bir sıra sık iğne gidiyoruz ve bitiriyoruz. Şimdi mavi rengimize geçiş yapıyoruz. Şöyle ilmeğimin içinden geçirdim tekrar. Bir tane zincir çektim ve çevirdim. Hemen yine ilk sık iğnemin içine bir sık iğne yaptım ve aynı şekilde bütün sık iğnelerime de sık iğne yaparak devam ediyorum. Bundan sonraki sıralarda bir sıra krem sık iğne ve iki sıra mavi sık iğne olacak şekilde devam ediyoruz. Evet, son sık iğnemi de kapattım. Şimdi yine bir tane zincirimi çektim ve çevirdim. Hemen ilk sık iğneme batıyorum ve sıra sonuna kadar yine bütün sık iğnelerime sık iğne yaparak devam ediyorum. Evet, son sık iğnemi de kapattım. Şimdi yine renk değiştiriyoruz. Krem rengimi ilmeğimin içinden geçirdim. Bir tane zincir çektim ve döndüm. Hemen ilk sık iğneme yine bir sık iğne yaptım. Şimdi ikinci model kurulumu bakın şurada uzattığım ilmeğin yanında boşluk var görüyorsunuz. Oraya bu şekilde batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Uzatıp kapatıyorum. Bu şekilde. Yanına bir sık iğne, bakın şöyle yapıp da altına değil. Bunun altındaki sık iğnemiz boş kalıyor. Yanına bir sık iğne. Yine aynı şekilde bakın uzattığım ilmeğin yanında boşluk var. Oraya batıp ilmeğimi çıkartıp kapatıyorum. Yanına bir sık iğne. Sıradaki bakın şu boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve kapattım. İlmeklerimizin düz durmasına dikkat edelim. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bakın şöyle düzgün bir şekilde çevirelim ve kapatalım.
Bakın hemen ilk modelimin uzattığım ilmeğin yanındaki boşluğa şuraya batıyoruz. İlmek çıkartıp kapattık. Yanına bir sık iğne. Bir sık iğne. İlmeğimi uzattım, kapattım. Yanına bir sık iğne. İlmeğimi uzattım, kapattım. Bakın son sık iğne var. Burayı da atlamıyoruz kesinlikle. Kapattık. Şimdi çift sayılarla zincir çekiyoruz. Ben mesela 21 zincir çektim, 20 sık iğne yaptım. Bu şekilde bir zincir fazla çekiyoruz. Çünkü ilk zincire batıp sık iğne yaptığımız için sayımız 19'a düşmüş oluyor. O şekilde mesela siz 140 zincir çekecekseniz 141 yapın. Hep çift sayılar olacak. Artı bir zincir. Şimdi sıra sonuna geldim, bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. İlk sık iğnemden başlayarak yine her sık iğnemin içine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Modeli kurduktan sonra bir sıra tersinden krem rengimle sık iğne yapıyorum. Daha sonra mavi rengime geçerek iki sırada mavi ile sık iğne yapıp tekrar modelimize başlıyoruz. İsterseniz bir model daha göstereyim sizlere. Bir zincir çekmeden renk değiştiriyorum. Şöyle ilmeğimin içinden geçtim. Bir zincir çektim ve çevirdim. Hemen ilk sık iğneme batıyorum ve sık iğne ile devam ediyorum. Şimdi iki sıra bu şekilde mavi rengimle sık iğnemi tamamlayayım. Daha sonra tekrar model kurulumunu göstereyim. Evet, iki sıra mavi sık iğnemi yaptım, tamamladım. Şimdi hanımlar tekrar renk değiştiriyoruz. Şöyle krem rengimle mavi ilmeğimin içinden geçtim. Bir tane zincir çektim ve çevirdim. Hemen ilk sık iğnemize bir tane sık iğne yaptım. Bakın yine aynı şekilde şuradaki bakın boşluğa uzattığım ilmeğin yanındaki boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve kapattım. Yanına bir sık iğne. İkinci modelime bakın. Yanındaki boşluğa batıyorum. İlmek uzattım, kapattım. Yanına bir sık iğne. Evet. Her sırada bu şekilde. Modelimizi böyle kuruyoruz. Daha sonra örgümüzün ters yüzünden bir sıra krem rengimizde sık iğne gidiyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geçiyoruz. Renk değiştirip mavi rengimizle bir sıra mavi, daha sonra üzerine tekrar bir sıra, yani iki sıra olacak şekilde mavi renkle gidiyoruz. Ve tekrar modelimizi kurmaya başlıyoruz.
Yani bir krem 2 sıra sık iğne yaparak modelimize başlıyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Son sık iğnemi yaptım ve bitirdim. Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Videomun sonuna geldim. Umarım anlaşılır olmuştur. Şöyle iki renkle yaptım. Bu şekilde hanımlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Yeni ve daha güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.